METZA kanalından herkese selam arkadaşlar. Bu videomuzda Alex De Souza kariyerine yeniden başlasaydı nasıl olurdu? Bu sorunun cevabını alacağız arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Alex De Souza oyunda Fenerbahçe'de 27 yaşında 86 overall'da. Şimdi diyeceksiniz ki Alex kariyerine Fenerbahçe'de başlamadı. Evet, haklısınız ama ben bu seriyi FIFA verileri üzerinden gidiyorum. Ve FIFA verilerine baktığım zaman Alex De Souza en son FIFA 2007'de oyunda gözükmüş. 86 rating, 90 potansiyel arkadaşlar. Ve Fenerbahçe'de zaten şu an ekranlarınıza yansımıştır. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Alex de Souza'nın yüzünü kendim yaptım ve benzettiğimi düşünüyorum. Onun haricinde bakalım Alex'le nasıl bir yol ilerleyeceğiz. Fenerbahçe'de bir sezondan fazla kalmayı planlamıyorum çünkü yaşımız ilerliyor ve bize teklifler yapacaklardır illa çünkü overall'ımız gayet güzel. Bakalım neler olacak, nasıl yapacağız hep birlikte göreceğiz. Ben şimdi doğrudan sezon sonuna simüle edeceğim arkadaşlar. Fenerbahçe'nin kendi kadrosundayız. Size hemen şöyle göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi Fenerbahçe'nin mevcut transferlerle olan kadrosu. Şuradan da hemen puan durumundan Avrupa Ligi'ni göstereyim. Fenerbahçe kendi grubunda arkadaşlar FIFA 2022-2023 sezonu adına. Şimdi ben sezon sonuna simüle edeceğim arkadaşlar. Fenerbahçe bu kupada veya düşerse konferansta finale gelirse finali beraber oynarız. Onun harici direkt sezon sonuna simüle edeceğiz arkadaşlar. O zaman isterseniz ben yavaştan sezon sonuna geçeyim. Sizler de bu esnada kanalıma abone olursanız, videoya like atarsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Hemen sezon sonu görüşelim. Geldik 1 Haziran'a, çıkalım bakalım neler oldu. Yönetimle aramız bozuk. Kırmızı gözüküyor görmüş olduğunuz gibi. Kadromuz da bu şekilde. Alex De Souza 89 overall olmuş arkadaşlar. Geriye kalan oyuncuları da görüyorsunuz. Şöyle bakalım. Türkiye Kupası'nı finalde kaybetmişiz. Beşiktaş 2-0 yenmiş bizi. Ligde de 3. olmuşuz. Ligi de Beşiktaş almış. Bizim 23 galibiyet, 6 beraberlik, 7 mağlubiyetimiz var. 78 gol atmışız. Evet, en çok gol atan iki takımdan biriyiz. Hayır, Galatasaray bizden bir gol daha fazla atmış. 39 gol yemişiz. 39 daha averajımız var. Türkiye Kupası'nı zaten gördük. Avrupa Ligi'ne bakalım. Burada finalde yokuz. Ne yapmışız? Gruplardan ikinci çıkmışız. Rennes 6'da 6 çekmiş görmüş olduğunuz gibi. Ön eleme turunda Sporting'e elenmişiz arkadaşlar. Sporting'de yarı finale kadar gidip Manchester United'a elenmiş. Yapacak bir şey yok. Şöyle gelelim o zaman ofise. Bakalım oyuncu istatistiklerinde bizden kimse var mı? Zaha Galatasaray'dan coşmuş. Görüyorsunuz 35 maçta 29 gol atmış. Trabzonspor'dan Orsic'i görüyorsunuz. Bizim Alex de Souza'mız 18 golle 5. sırada. Asistlere baktığımız zaman Alex'i burada göremiyorum. Clean Sheet'te de bizden kimse yok. Şöyle hemen Avrupa Ligi'ne de bir bakalım.
Clean sheet'te yine bizden kimse yok. Asist'te yine yok. Golde yine yok arkadaşlar. Çıkalım bakalım Alex De Souza ne kadar bir verim yaptı. Şöyle gelelim, istatistikler diyelim. Alex De Souza 49 maçta 25 gol 7 asist yaptı. Artı 3 overall aldı arkadaşlar. Bence gayet iyi oynamış kendisi. Yani eksik bir şey yok burada. Görüyorsunuz 28 yaşında. Tipini de gerçekten benzettiğimi düşünüyorum. Her baktığımda bir nostalji oluyor. 32 verim bence iyi bir verim. Görmüş olduğunuz gibi Süper Lig'de 18'e 5 oynamış. Kupada 6'ya 2 oynamış. Avrupa Ligi'nde sadece bir gol atmış. Çok bir şey yapamamış. O zaman geçelim bir sonraki sezonumuza. Aslında Fenerbahçe'den ayrılacaktım ama Alex'in Fenerbahçe ile şampiyonluk yaşamasını istiyorum. O yüzden önümüzdeki yıl da Fenerbahçe'de kalacağız arkadaşlar. Ve bir sonraki sezon artık Fenerbahçe'den ayrılırız. Görmüş olduğunuz gibi 89 overall'la Fenerbahçe'ye iyi işler yapacağımızı düşünüyorum. O zaman hemen geçelim bir sonraki sezonumuza. İkinci sezonumuzdayız. Kadromuz ekranlarda. Edin Dzeko futbolu bıraktığı için oraya Berisha'yı tuttuk. Berisha bildiğiniz üzere normal şartlarda Fenerbahçe'de kiralık olduğundan ötürü bu sezon Fenerbahçe'ye geri döndü. O yüzden Berisha santraforumuzda, yerine birini almayacağım çünkü kendisi verimli oyuncu. Sağ kanatta Cengiz Ünder, sol kanatta Tadic, Ferdi Osayi bekleri, stoperde de Becao ile Perez oynuyor. Kalecimiz Livakovic, orta saha üçlümüzde Szymański, Fred ve De Souza arkadaşlar. De Souza'yı hücuma yaklaştırdım Alex'i. Burada da Szymański'yi de yine o da merkez ofansif orta saha oynuyor. Fakat biraz daha geriye yakın oynuyor. Kadromuz bu olacak arkadaşlar. Sezon sonuna doğru hemen ilerliyorum. Sizler de hemen like atmayı unutmayın. İkinci sezonumuzda da geldik Haziran'a. Yönetimle aramız biraz daha iyi olmuş ama yine açık. Kadroyu görüyorsunuz. Serdar Aziz oynuyor. Becao gitmiş. Geriye kalan oyuncular aynı. Alex de Souza 92 olmuş arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Ben 90 potansiyel yaptım fakat dinamik potansiyelini açmış. 92'ye yükselmiş. Şuradan Süper Lig'de şampiyonuz. 36 maçta 28 galibiyet, 5 beraberlik, 3 mağlubiyet almışız. 83 gol atmışız. En çok gol atan takımız. 37 gol yemişiz. 46 averajla 89 puan yapmışız arkadaşlar. Beşiktaş da 85 puanla ikinci olmuş. Bu arada geçen yılda Galatasaray 86 puanla ikinci olmuştu. Normalde bunlar şampiyonluk puanları. Biz biraz ekstra yapmışız. Bakalım Türkiye Kupası'nda ne yaptık? Türkiye Kupası'nda yarı finalde Galatasaray'a elenmişiz. Onu kazanamamışız. Avrupa Ligi'nde vardık sanki, ona bir bakayım. Avrupa Ligi'ni Roma almış. Biz ne yapmışız? Gruplardan ikinci çıkmışız arkadaşlar. Ön eleme turunda Villarreal'i 4-2 geçmişiz. Son 16'da Bodo Glimt'i 5-2 geçmişiz. Çeyrek finalde Marsilya'yı da geçmişiz arkadaşlar. 5-4 penaltılarla. Yarı finalde Roma bizim karşımıza gelmiş ve Roma'ya elenmişiz. Onları da kupayı almışlar. Yapacak bir şey yok. Eğer ki Finale biz çıksaydık ve ben bunu dikkat etseydim finali oynamak isterdim açıkçası. Olsun, yapacak bir şey yok. Çıkalım. Ofise gelelim bakalım oyuncularımız ne yapmış. Gol krallığına baktığım zaman 21 gollü Aboubakar var. Alex de Souza 19 gol atmış. Joshua King oynamış. Berisha sakatlandı mı acaba? Joshua King de 17 gol atmış. Asiste baktığımız zaman Ferdi Kadıoğlu'nu görüyorsunuz. Tadic var aşağılarda bizden. Başka kimse yok. Clean sheet'te de yine kalecimiz Livakovic aşağılarda. O zaman bir de Avrupa Ligi'ne bakalım. Clean sheet'lerde yokuz. Asistlerde Tadic ikinci sırada. Alex de Souza görüyorsunuz yıldızımız 6. sırada. Ve gollerde de Alex de Souza 4. sırada. Alex iyi bir verim yapmış gibi görünüyor. Hemen onu kontrol etmek istiyorum kadro merkezinden. Şöyle geliyoruz. Alex de Souza bu sezonda coşturmuş takımı. 57 maçta 30 gol 10 asist, yani 40 verim yapmış arkadaşlar. Joshua King 29 maçta 27 verim yapmış. Gayet iyi. Herhalde Berisha sakatlandı, onun yerine oynadı. Tadic bu yaşında, 35 yaşında 19-13 oynamış, çok iyi. Cengiz iyi bir verim yapmış. Diğer oyuncular da bu şekilde. Berisha evet 23 maç oynamış arkadaşlar sadece, muhtemelen sakatlandı. Yerine de Joshua King oynadı Batshuayi ile beraber. Verimlerimiz bu şekildeydi arkadaşlar. O zaman bir sonraki sezonumuza geçiyoruz ve artık Alex de Souza Fenerbahçe'ye para kazandıracak şekilde takımdan ayrılacak. Şöyle finansal değerimizde de bakalım. 271 milyon arkadaşlar. Çok fazla, çok iyi. Bakalım neler olacak. Bir sonraki sezonumuza geçiyoruz. Arkadaşlar geldik şimdi Liverpool'dayız. Fakat ben baktım ki kaydı durdurmuşum. Yani Liverpool'a geçme anını kayıt altına alamadım. Onun için kusura bakmayın. Liverpool Fenerbahçe'ye 300 milyon euro bir teklif yapmıştı. Biz de bunu kabul ettik. Hem Fenerbahçe'ye muazzam bir para kazandırdık hem de Alex'i Liverpool'a getirdik. 29 yaşında, 93 rating ve Liverpool'da. Şöyle isterseniz çıkalım hemen Liverpool'un kadrosuna bakalım. Görüyorsunuz Alex'i buraya koyduk. Merkez ofansif orta saha yaptık. Liverpool'un kadrosu da bu şekilde. Diogo Jota, Gakpo, Salah. Salah kaç yaşında? 32 yaşında arkadaşlar. Tomiyasu, Konate, Van Dijk, Robertson, Ugarte, Verratti ve Alisson. Yedeklerde bu şekilde arkadaşlar görüyorsunuz. Bu sezonu Liverpool'da geçireceğiz. Liverpool Şampiyonlar Ligi'nde var mı? Hiçbir fikrim yok. İnşallah vardır. Geldiğimize değer. Şöyle Şampiyonlar Ligi'ne bakalım. Önce elemeler oynanıyor. Göreceğiz arkadaşlar. Sezon sonuna doğru ben simulate ediyorum. Hemen sezon sonu geçelim ve detaylı analizlerimizi yapalım. Haziran 1'e geldik. Çıkalım hemen. Kadromuza bir bakalım. Görüyorsunuz 95 overall Alex de Souza takımın yıldızı oldu. Diğer oyuncular da bu şekilde. Tomiyasu oynamamış. Diğer oyuncuları görüyorsunuz. Çıkalım hemen. Acaba ne yaptık? Hep birlikte ona bakalım derken Premier Lig'de 3. olmuşuz arkadaşlar. 72, 73, 74 diye sıralanmışız. 90 puanla Manchester City şampiyon olmuş. 73 gol atmışız, 43 gol yemişiz. Evet, en az gol yiyen takımız. Demek ki gol yollarımızda biraz sıkıntılar oluşmuş. Şampiyonlar Ligi'nde neler yaptık? Ondan önce bir kupalara bir bakayım. Finalde Crystal Palace'a kupayı kaybetmişiz. Şanssızlık. Burada da finalde Karabağ'ı kazanmışız arkadaşlar, Manchester City'yi yenerek. En azından bir kupa daha kazandı Alex de Souza. Şampiyonlar Ligi'ne bakalım. Burada finalde yokuz. Ne yapmışız? Grubumuzdan birinci çıkmışız. Burada son 16'da Atletico Madrid'e 3-2 elenmişiz arkadaşlar. O zaman ofise gelelim. Bakalım Alex de Souza bir şeyler yapabildi mi? Alex de Souza evet 6. sırada 19 gol atmış. Burada asistlerde yok. Clean sheet'te de kalecimiz Alisson, De Gea ve Meslier'le zirvede. Şampiyonlar Ligi'ne bakalım hemen. Şampiyonlar Ligi'nde Alisson 4. sırada. Asistlerde yine bizden Alex yok. Golde de Alex yok. Bakalım Alex nasıl bir verim yaptı? Kadro merkezinden görelim. Şöyle istatistikler diyoruz. Alex de Souza gittiği takımın yıldızı oluyor. Kendisi 57 maç oynamış. 32 gol 10 asistle oynamış arkadaşlar. 42 verim yapmış. 16'da clean sheet'i var. Alex'i Türk gösteriyorum arkadaşlar. Bunu fark etmemişim Alex'i kurarken. Brezilya yapmamışım yani. İnternetten bakarak yüzünü yaptığım için. Kusura bakmayın, her video bir yanlışımız oluyor. Mazur görün. 42 verimle en verimli oyuncu olmuş Alex de Souza. Belki bir sezon daha dururuz. Şuradan finansalımıza bir bakalım. 248 milyon euro bir değerimiz var. Artık bunun biraz düşmesi lazım, yoksa transfer olma imkanımız olmaz. Belki bir sezon daha dururuz ama yine de transfer listesine ekleyeceğim. Hemen bir sonraki sezonumuza geçelim. 4. sezonda transfer listesine ekleyelim. Olmuyorsa da yine Liverpool'da kalalım. Liverpool'da bir şeyler kazanmaya çalışalım. Geldik 4. sezonumuza arkadaşlar. Hemen Alex de Souza'yı buradan bulalım ve transfer listesine ekleyelim. Transfer olmasa dahi bir sezon daha kalırız. Problem değil. Eğer ki transfer olmazsak ben Liverpool'un kadrosuna eklemeler yaparım. Çünkü Liverpool'la bir şeyler başarmaya çalışmamız gerekiyor. O zaman hemen bakalım neler olacak. Arkadaşlar görüyorsunuz, İtalya'dan Juventus Alex de Souza'ya 301 milyon euro teklif etmiş. Ben bu teklifi kabul edeceğim. Ama yine bir biraz daha ilerleyeceğim yani. Bu teklifi kabul ettikten sonra hemen Juventus'un başına geçmeyeceğim. Belki Alex kabul etmeyecek, bilmiyorum. Yine birkaç daha ilerleyip bakalım başka takımlardan teklif gelecek mi onu göreceğim. Hemen bunu kabul ediyoruz. Dediğim olursa tekrar ekranlar başına geliriz.
Geldik Juventus'a. Kadromuz ekranlarda. Görmüş olduğunuz gibi Vlahovic, Julian Alvarez var. Alvarez'i almışlar. O da 86 overall olmuş. Chiesa sol kanatta. Alex de Souza yıldızımızı buraya koyduk. Merkez ofansif yaptık. Gavi'yi almışlar. Orkun Kökçü de burada. Sağ kanatta Sule var. Oraya bir transfer gerekiyor. Defans hattımızsa Gatti, Bremer, Christensen. Buraya da bir ya da iki tane sağlam oyuncu almamız lazım arkadaşlar, bir şeyler başarmak istiyorsak. Kalede de Remiro var. 85 overall'da, 30 yaşında kendisi. Chesney oynasın hatta, yaşlı bir kurt. Görmüş olduğunuz gibi yedekler de bu şekilde arkadaşlar. Hemen birkaç transfer yapayım ve devamında sezon sonuna ilerleyeyim. Eğer ki bir final görürsek Şampiyonlar Ligi veya Avrupa Ligi, orada oynamaya çalışırız. Olmuyorsa da olmuyor arkadaşlar. Hemen dediklerimi yapmaya geçiyorum. Kadromuz ekranlarda görüyorsunuz, sağ kanata Yeremy Pino'yu aldım. Şöyle sağ orta saha verelim, o oynasın. 7.79'luk herhalde Pino oynar. Stopere Gabriel'i aldım Arsenal'dan. 7'yi Christensen olacak ve Manchester City'den baba stoper Ruben Dias'ı getirdik arkadaşlar. Kaleci de alacaktım ama baktım Chesney 86, Remiro 85. Dedim gerek yok, bu overall bizi idare eder. Çünkü stoper hattımız gayet iyi. Alex de Souza da burada 95 overall ile oynayacak arkadaşlar. Bakalım bu kadro bu sezon ne yapacak? Hemen sezon sonuna simulate ediyorum. Sezon sonu bakalım değerlendirmelerimizi yapalım arkadaşlar. Geldik Haziran 1 arkadaşlar. Çıkıyoruz bakalım neler oldu. Ben bir Şampiyonlar Ligi finali gördüm. Acaba ne yaptık? Kadromuzun son hali bu. Alex de Souza düşüşe geçti artık. Yaşlandı. 31 ya da 32 yaşında. Diğer oyuncularımızın overall'ları da bu şekilde arkadaşlar, görüyorsunuz. Şöyle gelelim merkeze. Puan durumu diyelim ve Şampiyonlar Ligi şampiyonu olmuşuz. Villarreal'le oynadığımız için bu arada finali oynamadım ben. Haziran 1'e geçtim ve bakmadım ne olduğuna. Şampiyonlar Ligi'ni kazanmışız. Puan durumu diyelim. İkinciyiz. Bir puanla mı? Kaç? 2 puanla kaçırmışız. Napoli üstümüzde bitirmiş bu sezon. 25 galibiyet, 8 beraberlik, 5 mağlubiyet almışız. 81 gol atıp 46 gol yemişiz. Ne en çok gol atanız ne de en az gol yiyeniz, o yüzden kaybetmişiz. 35 averajla ikinci bitiriyoruz. Şampiyon olmak isterdim ama olsun. Şöyle diğer kupalara bakalım. Burada da finalde kaybetmişiz. Kupa İtalya burada yokuz. Şampiyonlar Ligi'ni aldık biliyorsunuz. Yarı finalde Villarreal Milan'la oynamış. O Milan finale çıksaydı oynardık arkadaşlar finali ama Juventus Villarreal karşılaşmasında Juventus'un kadrosu daha üstün olduğundan ötürü oynamadım ve 3-1 kazandık. Şöyle gelelim hemen ofisten oyuncularımız neler yapmış ona bir bakalım.
Kvaratskhelia 30 golle zirvede arkadaşlar, taşımış Napoli'yi. Bizde de Alex De Souza 25 gol atmış. Gittiği her takımda zirveye oynadı Alex. Asiste baktığımız zaman evet burada da Napoli oyuncuları var. Clean sheet'te de kalecimiz Szczesny 6 clean sheet'te kalmış. Hemen bir Şampiyonlar Ligi'ne de bakalım. Clean sheet'te yokuz. En aşağılarda bir clean sheet'imiz var. Asist kralı Alex De Souza. Şampiyonlar Ligi'nde asist krallığını da aldık. Gol krallığında Alex 7'de kalmış. Vlahovic de 8 gol atmış. Çıkalım bir kadro merkezine bakalım o zaman. Toplam verimleri görelim. Evet, kalecimiz Remiro oynamamış. 9 maçtaki clean sheet'i var. Szczesny'nin 45 maçta 7 clean sheet'i var. Clean sheet'lerimiz az. Şöyle bir verime bakalım. Alex De Souza 53 maçta 34 gol 12 asist yapmış. Bu sezon bir sakatlık yaşamıştı arkadaşlar. Onun da etkisiyle 86 reytinge kadar gerilemiş. Ama Juventus forması da bir ayrı yakışmış görüyorsunuz. 34 gol 12 asist çok iyi. Gittiği her takımda zirvede oldu kendisi. Vlahovic burada 26'ya 2. Alvarez 17'ye 11. Bentancur oynamış 12'ye 7. İyi bir verim yapmış. Diğer oyuncular da bu şekilde arkadaşlar. O zaman Alex De Souza ile son kez Süper Lig'e Fenerbahçe'ye gidelim ve Süper Lig'de kariyerimizi bitirelim arkadaşlar. Normal şartlarda daha fazla devam etmek isterdim ama biraz işim var ve video gerçekten çok uzadı. Hemen dönelim ve Fenerbahçe'de kariyerimizi bitirelim. Aslında Palmeiras'a falan gitmek isterdim. Alex de Souza'nın Brezilya'daki takımı biliyorsunuz. Fakat Fenerbahçe'de bitirmek istiyorum. Hemen bir sonraki sezon Fenerbahçe'ye geçelim ve sezon sonuna simulate edelim arkadaşlar. Geldik yeni sezonda Fenerbahçe'deyiz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Alex de Souza merkez ofansif orta sahada. Fenerbahçe'nin kadrosuna baktığım zaman santrafor yoktu. Martial'ı getirdim. Stopere Alaba'yı aldım. Sol beke de Tagliafico'yu aldım arkadaşlar. Diğer oyuncuları ben almadım. Edgar mesela kendileri almıştı. Biz Fenerbahçe'yi 300 milyon euro bırakıp gitmiştik. İyi değerlendirememişler. Ama overall'lara baktığımız zaman 86 Cengiz Ünder, 86 Livakovic var. Defans hattımız 80'den oluşuyor. O sayede 80'e gelir bu sezon. Hücum hattımızda yine 80, 80, 80. Bir tek Lincoln var sol kanatta. Bruma ile dönüşümlü oynayacaklar. Transfere param kalmadı. O yüzden bu şekilde bırakıyorum. Hemen sezon sonuna geçelim ve videomuzu bitirelim arkadaşlar. Arkadaşlar Şampiyonlar Ligi'ne gelmişiz. Ben ilk maçta durduracaktım. Durduramadım. 2-1 yenildik. İkinci maçta Alex de Souza ile oynamak istediğim için maçın içerisine gireceğiz ve maçı oynayacağız. Size öncesinde Şampiyonlar Ligi gruplarını göstereyim. Ön eleme oynadığımızı görmüştüm ben sadece. Şöyle ön elemeyi göremiyoruz ama Burada şansımıza bakar mısınız? 6 puanla ikinci çıkıyoruz yani. Liverpool sonuncu çıkmış, Porto birinci çıkmış. Manchester United'la eşleştik. İlk maç 2-1 yenildik. İkinci maçı oynayacağız. Hemen maçın içerisine geçelim. Geldik şimdi Şampiyonlar Ligi maçımıza. Seremoni muazzam. Manchester United Fenerbahçe ile oynuyor. Maç içerisinde önemli anlar olduğunda sizlere göstereceğim arkadaşlar. Bizde kalır mı kaldı, 3'e 1'iz. Şimdi Alex gidiyor. Alex sürdü. Szymański'ye bıraktı. Szymański sağ ayağıyla şut. Çarpan top korner. Alex'in ayağına her top geldiğinde heyecanlanıyorum arkadaşlar. Korneri onunla kullanalım. Şu pozisyonu görüyor musunuz ya? Alex de Souza muazzam bir oyuncu gerçekten. Yaptı ortayı. Tekrar bize kalsın Edgar. Szymański. Szymański sol ayağı muazzam. Szymański vurdu. Seken top ve gol! Gol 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 Szymański. Szymański muazzam vurdu. Seken top kaleciyi kontrpiyede bıraktı ve direkten ağlara gidiyor. Görüyorsunuz.
It was marginally over.
VAR'dan bir kontrol geliyor ve gol geçerli arkadaşlar. Evet, kısa pasla kullandılar. Merkeze döndü şimdi Musiala, vurdurmayalım. Musiala'nın da sol ayağı tehlikeli. Openda, Livakovic. Böyle hızlı oynamayı deneyelim. Alaba, Cengiz, Osayi hızlıdır. Osayi oradan yardırır. Osayi gidiyor. Osayi şimdi Cengiz'in önüne. Cengiz önünü boşalttı. Cengiz gidiyor. Sol ayakla şut ve gol. Cengiz Ünder 2-0. 2-0 yapıyoruz. Muazzam bir sol ayak Cengiz Ünder. Osayi'nin muazzam koşusu. Cengiz iyi kaçtı araya ve 2-0 öndeyiz arkadaşlar. Şöyle gösterelim golü. Cengiz sürdü. Geçti, kurtuldu. Sol ayağıyla tam köşeye. Dejan'ın müdahalesi yetersiz oluyor. Uzanamıyor De Gea ve gol atıyoruz. 2-0. Ten Hag üzgün. Casemiro. Tekrar Theo Hernandez. Musiala merkezden bir şut, Livakovic. Bu topları yemez Livakovic aslanım. Kullanacaklar şimdi. Fred indirdi. Lincoln Enrique. Çapraza doğru koşuyor Lincoln. Yardım istiyor Lincoln. Döndü. Alex istedi topu, Alex aldı. Şimdi döndü en sağa. Osayi Samuel bir kez daha. Alex aldı, Alex. Sever buraları Alex. Çok vurduk. Çok kötü vurduk Alex. Ya top her Alex'in ayağına geldiğinde bir içim kıpır kıpır oluyor arkadaşlar. Yani oyunda eskiden izlediğim Alex gibi geliyor gözüme. O yüzden böyle şov yaptığım zaman kusura bakmayın. Hernandez gidiyor. Hernandez çevirdi. Bir kafa, Livakovic muazzam bir kurtarış.
Manchester United.
Hemen kullandılar. Kafa vurdurduk. Livakovic. Şimdi Cengiz döndü, o da Alex'e. Alex verdi. Szymański sol ayakla vurdu, olmadı. Alex sağ ayakla vuruyor ve gol! Alex De Souza! Alex De Souza golünü atıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz, Alex'e verdik. Szymański'ye muazzam pas. De Gea kurtarıyor tekrar Alex'in önünde. Ve sağ ayakla düzgün bir vuruş. 2-1 mi? 3-0 mı? Kaç kaç öndeyiz bilmiyorum. Heyecandan konuşamıyorum. Alex De Souza. Bu arada 7 numarayı giyiyor. Transfer ettikten sonra forma numarasını kontrol etmedim. Kusura bakmayın. 3-0 öndeyiz. Manchester United'a kendi evlerini deplasman yaptık resmen. Ve maç bitiyor arkadaşlar. Fenerbahçe 3-0 yenerek turun sahibi oluyor. Alex'in bir golü var. Szymański'nin bir golü var. Üçüncü golü kim attı hatırlamıyorum. Fenerbahçe turluyor. Bundan sonrasına takvim ekranında devam edeceğiz. Yani ben direkt sezon sonunda simüle edeceğim ve sezon sonu görüşeceğiz arkadaşlar. Haziran ayına geldik arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz gibi Başakşehir'e finalde, kupa finalinde kaybettik. Hemen çıkalım. Bakalım oyuncularımız ne durumda. Görüyorsunuz kadromuz bu. Alex 84'e kadar geriledi. Kendisi bu takım için her şeyini feda etti. Bakalım neler oldu. Merkeze gelelim. Puan durumu diyelim. Evet, kupayı kaybettik. Süper Lig'de de aynı puanda ikinci oluyoruz arkadaşlar. 89'a 89. Hatta her şeyimiz aynı. Averajımız daha üstün ama ikili averajdan Beşiktaş'a kaybediyoruz ligi. 88 gol atmışız. Ligin en çok gol atan takımıyız. 32 gol yemişiz. En az gol yiyen takım mıyız? Değiliz. Galatasaray bizden biraz gol yemiş. 56 averajla 89 puanız. Bu arada Galatasaray da 89 puan. Şuraya bakar mısınız? 89, 89, 89. Ben geç fark ettim. İkinci oluyoruz biz. O zaman şuradan Şampiyonlar Ligi'ne bakalım. Şampiyonlar Ligi'ni Real Madrid almış. Biz gruplardan 6 puanla ikinci çıkmıştık. Son 16'da ikinci maçı biz oynadık. 3-0 kazandık. Çeyrek finalde de ilerlemişiz arkadaşlar. 4-3 yenmişiz Porto'yu. Yarı finalde Real Madrid'e 3-0 yeniliyoruz. İlk maç 0-0 bitmiş. İkinci maç evimizde 3 gol yemişiz. Mücadeleniz yeter çocuklar. Kupayı da Atletico Madrid almış. Ofis ekranımıza gelelim. Oyuncu istatistikleri diyelim ve Alex de Souza gol krallığını alıyor. 36 maçta 30 gol arkadaşlar. Şuradan asiste baktığımız zaman Cengiz Ünder'i görüyoruz burada. Alex de 8. sırada arkadaşlar. Clean sheet'te de Buçka ile Livakovic paylaşmışlar burayı. Şampiyonlar Ligi'ne de bakmak istiyorum. Hemen gelelim. Burada Livakovic 4 clean sheet'le 3. sırada.
Asiste baktığımız zaman bizden kimse yok. Gole baktığımız zaman Alex De Souza 6. sırada 7 golle. O zaman hemen çıkalım. Kadro merkezine gelelim. Verimlerimize bakalım arkadaşlar. Livakovic muazzam bir kaleci. 19 clean sheet çıkarmış. Çok iyi bir performans. Gol diyelim. Alex De Souza 41 gol, 11 asist. 57 maçta 52 verim arkadaşlar. Alex De Souza coşturmuş bu sezon taraftarı yine. Eksi 2 overall almış. Yaşlandı çünkü 33 yaşına geldi artık. Ya şu fotoğrafa, şu karizmaya bakar mısınız arkadaşlar ya? Çok heyecanlıyım gerçekten Alex'i oynadığım için. Berisha 25'e 9. Cengiz Ünder 19'a 20 oynamış arkadaşlar. Cengiz ne yapmış böyle 3 overall birden almış. Buruma 8'e 3. Diğer oyuncular da bu şekilde. Evet arkadaşlar, videomuzu burada bitiriyoruz. Alex De Souza ile kariyerimizi yeniden başlattık. Fenerbahçe'de kaldık 2 sezon. Sonra Liverpool bize teklif yaptı. Liverpool'da başarısız bir sezon geçirdik. Kendimiz iyiydik ama takım kötüydü. Ardından Juventus'a geçtik. Juventus'ta ilerledikçe ilerledik ve Şampiyonlar Ligi'ni aldık arkadaşlar. Devamında en sonda 5. sezonumuzda Alex'i tekrardan yuvasına Fenerbahçe'ye döndürdük. 84 overall'a kadar gerilemesine rağmen son sezon muazzam bir verimle veda ediyor arkadaşlar artık. Videomuz bu kadardı. Eğer ki istediğiniz başka bir oyuncu rebuild'i varsa yorumlara yazın. Videoya like atıp kanala abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. İhtiyacımız var. Kanalımız şu sıralar yükselişte. Daha da hızlı yükselmemiz lazım. Arkadaşlarınıza tavsiye edin. Kanalımız daha da gelişsin ve hep beraber büyük bir METZA ailesi oluşturalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.